Günaydın. Ne haber abi, nasılsın? Ali abicim selam, nasılsın?
Merhaba.
Sağ olun. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Başkanım tekrar hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Biz matbaamızı hazırladık. Size teslim edelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Buyurun şöyle alalım sizi. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Şöyle verelim.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Şöyle
Çok sağ olun.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutlu ve gururluyum. 5 yıl önce yine tam bugün burada belediye meclis üyesi olarak ve en genç belediye meclis üyesi olarak mazbatamı almıştım. Bugün de sağ olsun Bodrumların yüksek bir teveccühüyle Türkiye'nin en genç belediye başkanlarından biri oldum. Ben de 30 yaşında Türkiye'nin en genç erkek belediye başkanı olduğum için son derece mutlu ve gururluyum. İnsanların belediye olan güvenini ve sokaklarda gezen bütün Bodrumların, Bodrum'a gelen yerli yabancı bütün turistlerin memnun olduğu bir Bodrum yaratma gayemize bugün Bismillah deyip başlıyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Sağ olun.
Çok pardon, merdivenin sağını solunu bir...
Meclis üyesi olmayan arkadaşlar oradan ayrılabilir.
Birazdan başlayacaktır.
Allah utandırmasın diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Efendim 59 günlük çok yoğun geçen bir kampanya sürecinin sonunda Bodrum'da ilçe örgütümle, ilçe başkanımla, kadın kollarımla, gençlik kollarımla, partililerimle, parti emekçilerimle, partili partisiz hiç kimseyi ayırmadan son derece güzel bir kampanya süreci yönettik. Bodrum'da sorunların nasıl hızlı bir şekilde çözüleceğini ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden tam olarak destek aldığımızda, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'la el ele verdiğimizde Bodrum'umuzu gerçekten nasıl bir cennetten köşeye çevireceğimizi anlattık. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe emanet ettiği, gençliğe hitabetten aldığım emirle ve vizyonla önümüzdeki 5 yılda siz değerli Bodrumlar için durmadan, yılmadan, yorulmadan çalışacağıma söz veriyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Başarı tesadüf değildir. Başarının paydaşları var. Öncelikle çok kıymetli Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'e bu süreçte aldığı kararlardan, yaptığı çalışmalardan dolayı Sevgi ve saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz. Ayrıca Merkez Yönetim Kurulumuza, parti meclisimize bu süreçte yine koydukları irade için hepsine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli Muğla Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli ilçe örgütüm, ilçe başkanım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, kadın kollarım, gençlik kollarım, partilerim, kısacası bütün Bodrumlar. 31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık ve gerçekten çok güzel bir şekilde hem Bodrum'a hem Muğla'ya hem Türkiye'ye yüzleri güldüren bir şekilde umut olarak insanların da genel mutabakatıyla çok güçlü bir şekilde sesimizi duyurduk. Ben sağ olsun Ahmet Başkanımız 5 yıldır kendisiyle büyük bir şeref, büyük bir onur içerisinde belediye meclis üyesi olarak özellikle seçim bölgem Turgut Reis başta olmak üzere Bodrum'umuzun bütün mahallelerinde özverili çalışmalarda bulunduk. Muğla'mızın 13 ilçesine eşit hizmet etmek üzere görevi burada layıkıyla yerine getireceğine inandığı kardeşine, ekip arkadaşına, meclis üyesine, belediye başkanına devrederek artık hepimizin büyüğü Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak Allah'ın izniyle görevine başlayacak. Sağ olsun Ahmet Başkan'ın 5 yıl içinde birçok seferler beni vekaleten bu makamlara, bu koltuğa ve Bodrum'a hizmet etme yönünden bu görevlere layık gördü. Bugün yine onunla beraber artık asaleten Bodrum Belediye Başkanı olmaktan gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Bodrum için çalışacağımıza, Muğla için çalışacağımıza, Türkiye'miz için çalışacağımıza, karanlıkları aydınlığımızla boğacağımıza ve genç fikrimizle, genç vizyonumuzla beraber bizlerin arkasında değil, yanında yürüyen milyonlara örnek olacağımıza, umut olacağımıza ve günün sonunda bize güvenenleri asla mahcup etmeyeceğimize, kanımızın son damlasına kadar vatan için hizmet edeceğimize önünüzde şerefim ve namusum üzerine yemin eder, yeni görevimizi sizlerin vermiş olduğu bu emaneti 5 yıl boyunca ekip arkadaşlarım, kıymetli mesai arkadaşlarımla beraber belediyemizin bütün çalışanlarıyla mutlak başarıyla beraber taçlandıracağımıza inancım sonsuzdur. Bu gayede beni yalnız bırakmayan kıymetli eşime, canım aileme, Bodrumlu hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun efendim. Sağ olun.
Sizlere de gerçekten çok teşekkür ederim. 5 yıl boyunca birlikte çalıştık. Sizlerin uyarılarını, eleştirilerini de hep okudum, dikkate aldım. Çok teşekkür ederim. 5 yıl önce bugün burada Mehmet Kocadon Başkanımdan bu görevi devralırken tabii ki Canla başla gayretle çalışacağız dedik. Bu göreve de layık görüldük. Layıkıyla yapacağımızdan, sizlerin yüzünü kara çıkarmayacağımızdan emin olmanızı isterim. Muğla'yı hak ettiği şekilde yönetmeye zaten hazırız. Tecrübemiz, bilgi birikimimiz buna yeterlidir. O yüzden bundan sonra Tamer Mandalinci Başkan'la da beraber dediğim gibi bütün imkanlarımızı birleştirerek Bodrum'da hem bizim bildiğimiz eksiğiyle fazlasıyla yapılacak her ne varsa hepsini birlikte kardeşimle beraber dediğim gibi gerçekleştireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.